Merhaba arkadaşlar, va kalıbından bahsedeceğiz. Va aslında burada normalde va kullanılması gerekirken va bize ga oluyor. Yani iki tane va cümleleri kullanamayız. Yani buradaki şeyi İngilizce anlatırsak rabbit virgül ear is long. Şöyle. Yani aslında usagi wa <clears throat> mimi wa e, nagai dememiz lazım ama buradaki wa ga oluyor. İki wa kullanılmaz aynı yerde. İkinci wa varsa e, ga olacak. Peki bunu va'sız bir va'la nasıl yapabiliriz? Buraya no ekleriz. Tavşanın kulağı uzundur da diyebiliriz. Hebi yılan demek. Hebi wa se ga e, nagai olsun. Ama normalde bu takai ile kullanılır. Yani yılanın boyu gördüğünüz gibi uzun. Sega takai. Bu bir kalıptır. Boyu uzun derken bunu kullanacağız. Zoofil demek. Filin ne olsun? <clears throat> Gene mimi olsun. Mimiga ne olsun? Oki des olsun. Yani oki neydi? Büyük. Yani filin kulağı büyük olsun. Niye araya böyle bir şey sıkıştırmış ben de bilmiyorum. <laughs> T'li anlatımlarda burada i keyoshi iyi sıfatlar, na keyoshi ve isimler. Şimdi na keyoshi'lerle isimler yine kurul bir kuralları e, aynı oluyor. Şimdi aşağıda anlatmaya çalışacağım, anlayacaksınız. E, kute ise iyili sıfatları birleştirmede. Yani iki tane iyili sıfat var. İşte, işte karşıdaki araba büyük ve pahalı derken burada o ki ku te diyoruz. Bu V anlamına geliyor. Kute iki sıfatı bağlarken pahalı hmm, kullanırken bunu kullanacağız. Yani iki sıfatı V'li kullanmak istediğimizde bir cümlede pahalı ise takai pahalı demek ve yüksek anlamında da kullanabiliyor binalarda vesaire. Burada dare kim diyor? Donna tabimono nasıl bir yiyecek? Doko nerede? Ga suki desu ka? Hmm. Dare kim diyor? Bunu buraya alacağız. Dare donna tabimono nasıl bir yiyecek? Doko neresi? Machi. Çok özür diliyorum. Bir şeye bakmam lazım. <clears throat> Tamamdır. <clears throat> Çok <laughs> ses çıkarıyorum boğazımdan, çok özür dilerim. Hito kişi demek. Watashi wa Kimura-san ga suki desu. Ga suki desu kalıptır. Seviyorum diyor. Kimura-san'ı seviyorum. Kimura-san var. Burada nasıl bir kişi olduğunu göreceğiz. Burada ise i'li sıfat var. Akaru i. Bunun sonunda i var aslında. İ'yi düşürdük. Fakat burada gördüğünüz gibi na'lı sıfatlarla da bağlayabiliriz. Yani bir yere i olup i deyip ve deyip na'lı sıfat kullanabiliriz ama önemli olan bu v'den önce i'li sıfatın ya da na'lı sıfatın yazılımı. Burada gördüğünüz gibi akarui sıfatı var. Parlak, aydınlık anlamına geliyor. Aydınlık demek içindir. Hani parlak. Bir iki bir olduğu için i'si düşüyor. Kute geliyor. Shinsetsu nazik. Shinsetsu deskara olduğundan dolayı işte ben diyor bunu seviyorum diyor. Parlak ve e, nazik olduğundan dolayı deskara, dakara olduğundan dolayı olduğundan dolayı deskara ya da dakara da diyebilirsiniz. Burada kiri de demiş. Kireyi iyili bitmesine rağmen sizi şaşırtmasın nağlı sıfat. Yani kireyi diye okunacak. Kireyi des, kireyi devarimasen işte güzel değil anlamında kullanabilirsiniz. Ve temiz anlamında kullanılıyor. Kireyi buradaki <clears throat> sonraki yazılan sıfat yine nağlı sıfat. Shinsetsu kireyi de diyeceğiz nağlı sıfatları şeyde bağlamada. D kullandık. Şurayı da yazayım hatta. Nağlı sıfat. Bu da iyili sıfat. Kiri de yani güzel ve e, nazik olduğundan dolayı burada iki kişi var. İşte bilmem ne bilmem ne seviyorum. Bunda da gene örnek verebilirsin. Bilmem ne kute ya da D deyip işte bir şey olduğundan dolayı deskara da diyebiliriz. Bu diyecek var. Ben diyor işte ee, ne bileyim <clears throat> döneri severim olsun. Burada yiyecek istememizi istiyor. Tabii onu yiyebilecek bir şey. Döner diyelim. Döner geldi aklıma. Ga sukides. Sukides. Döner va ne olabilir? O işi lezzetli. Bunun sonunda bir tane daha i var. Bu gidiyor. Ne geliyor? Kute. O işi ve ne olabilir? <clears throat> Yasuyu olabilir.
Ucuz. Yasui desu kara. Burada gördüğünüz gibi iki tane iyili sıfatı bağladık. Önemli olan önceki e, sıfat iyili mi değil mi? Önemli olan o. Şimdi benim anlamadığım şey isimleri değil nasıl bağlıyoruz, onu ileride bakar anlatırım size. Maçı tam demek yani şehir. <clears throat> İşte bu bir yer olsun, ben İstanbul'dayım. İstanbul olsun. İstanbul'u severim. İstanbul'u niye severim? Aa, ne olabilir? Shizuka olabilir. Shizuka de. Yani sessiz ve ne olabilir? Okides olsun, yani büyük olduğundan dolayı. Bu da böyle bir alıştırmaydı. Evet, altımızda ne var? Ü. Bunları anlatmış. Tamamdır. Ben yukarıya bakayım dedim. Bir şey gördüm de dedim ne alaka? Neyse. Neydi? Şava o. Neydi? A. B. Mas. Yani B gördüğünüz gibi ünde koymayın. Mi, ni, bi'lerde ünde geliyordu. Şava o abite imas, yani bu şimdiki zaman zaman olacak. Yani cevabımız bu. Densho o. Aha tamam. <laughs> Allah bizi kahretmesin. Densha ya, tren. Yer üstünde giden tren. Densha. Chikatetsu ise metro. Yer altına giden, Allah'ım ya Rabbim gelmedi aklıma. <laughs> Densha yani bu elektriğin kancısı, arabanın kancısı birleşiyor. Densha oluyor. <clears throat> Neydi bu? Ee, Ori te kudasai diyor. T formunu kullanacağız. Büyük ihtimalle bunu yanlış hatırlamıyorsam Orite olması lazım. Aynen. Çünkü direkt otte dersek kanji ile çok saçma bir şey oluyor. Cevabımız orite. Yani burada trene bininiz lütfen diyor. Trene bininiz, e, tren a, orimas norimas binmek bininiz.
Hmm, bu çok değişik cümle ya. Nori norite. Notte kudasai dese treni binin lütfen oluyor. Ama burada ise orimas var. Yani <clears throat> inmek. Treni ininiz lütfen. Allah Allah. Değişik. Watashi wa daigaku o sugu nihon e kimashita. Ha, bak burada past formu var. Bu geldim oluyor. İki cümlelerde bağlama. Burada ne diyecektik? Dete. Demas. Yani bu ayrılmak anlamına da geliyor. Go out, çıkmak yani ben diyor üniversiteyi diyor bitir, yani buradaki cümle şeyine göre söyleyeceğiz, sondakine göre. Past halde olduğu için yani ben üniversiteyi bitirdim anlamına geliyor. <clears throat> Ee, Sugu nihon ni kimashita. Ya sonrasında derhal işte hızlıca direkt Nihon'e kimashita Japonya'ya geldim diyor. Tokyo iki Tokyo istasyonuna kadar ikimasu. Neydi? Doyatte ikimasu olacak. Cevabımız nasıl gidebilirim diyor. Burada J ni notte kudasai diyor. J ile bininiz lütfen diyor. Yamada san. Yamada san hep var. Yamada da işte pirinç tarlası Yamada san. Aa, hito desu ka? Hmm. Hmm, burada bir güzel cümle varmış. Dore ne? Ha. Dono hito dore desu ka? Hangisi? Burada büyük ihtimalle bu olacak. Hangisi? Ano ita wa dore desu ka dersek dore hito desu. Dono. Dono hito dersek nasıl bir tür insan dersek bu olabilir. Dore hito desu. Hmm, dono. Bunu direkt bir bakalım. Bunda bir error verdim ben. Dare kim demek? Aa, donna tabemono. Nasıl tür bir yiyecek? Donna. Hmm, Dorito. Bu bayağı bir şey yapacak bize.
Hmm. Bunun cevabına bakayım ben söyleyeyim sizlere. Hatta bu neymiş bakalım iki dakika. on altı yedi. on altı yedi in. Yüklen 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 yüklen. Heh, on altı yedi. on altı yedi Dono. Hop. Neydi? seksen dokuzdu. Direkt olarak yazalım şuradan. <clears throat> dokuzdan geldik. Yani burada patladık. Yani dono olacak. Nasıl bir tür donnaito, donoito bir kalıp olduğunu öğrenmiş olduk buradan bakarak. Ono kamiga takai hito desu diyor. Saçı diyor. Saç. Uzun kişi diyor. Saçı uzun olan kişi olacak. Burada genelde vaga kalıbı var ama burada kullanmamış. Ano kamiga takai hito desu diyor yani. E, saçı diyor uzun olan kişi, burada da ga kullanmış. Çok ilginç bir şekilde. Yani burada ano hito kamiga e, takai hito desu de diyebilirdi ama direkt olarak burada bağlı olan şey atmış. Ano'yu kullanmış yani hito'yu atmış, hito wa şeyini kaldırmış. Buradan devam etmiş. Gene Yamada-san. Shinsetsu neydi? Shinsetsu nazik. Burada kireyi var. Kireyi neydi? Nağlı sıfat. Nağlı sıfatları birleştirmek için de koyuyoruz. Konu e, pasokon. Oo, şunlardan nefret ediyorum. Şunlardan nefret ediyorum. Şurada böyle dönüyor. Paso derken burada ise başından şöyle şöyle. Bu ince kalın yani. Buradan başlayıp burada kaldırıyor kalemi. Burada ise aşağıdan. Şunlar çok <clears throat> alışması zor. Kono pasokon va benri kullanışlı. Neydi? Bizden önceki önemliydi. Karu i te karu ku te. Karu i karu i karu i neymiş ya? Ben merak ettim. Karu i. Yanlış bakmıyorum değil mi?
Karui diyelim. Bir kanjisi çıktı. Neymiş? Light. Hafif demek. Yani bu karui hafif anlamına geliyor ağırlık olarak. <clears throat> Lili sıfat. Lili sıfatlarda neydi? Hop e, kute geliyordu. Kute benri desu yani hafif ve kullanışlı. Yokohama Japonya'da bir yer. Densha norimasu. Yokohama'da Densha o norimasu. Yokohama'da trene bineceğim. Bu denşayı da <laughs> unutmayalım bir daha tren. Kyonen Daigoku. Bu senin okulu diyor. Bu sene diyor okul yani bu senin okulu hayır maçta. Bir yere girmek. Ni mi o mu o hayır maçta diyeceğiz. Burada ise gene bir bakalım. on altı dakika olmuş. Birinci grubun Nike no Sukurikata. Sukurikata kullanıldığı şeyler. Şey anlamına da gelebiliyor bu. Sukurikata. Burada nai diyeceğiz. Yani Nike <clears throat> olumsuz. Yani iki masen dedik ya biz. Normal iki masen olumsuz oluyordu ya mas masen. Burada ise iki iki ya. Bu aslında bunun sözlük hali iku. İku, iki masla aynı. Buradaki iku a olacak. Yani ikanai oluyor. Yani iki masenle <clears throat> aynı anlamı geliyor. Bunu da bir sonraki aa, videoda yapalım. Bu da bayağı sürecek. Hatta bunu da yapıp bir aa, kaydı da bitireyim bugünlük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.